Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size annemle mutfakta usulü bir yiyenin bir daha istediği çok lezzetli ve pratik karamelli trileçe tarifi veriyoruz. Evet, hemen tarifimize geçelim. Trileçemizin keki için malzemelerimiz: dört adet yumurta, dört yemek kaşığı şeker, dört yemek kaşığı irmik, dört yemek kaşığı un, bir paket kabartma tozu, iki paket vanilin. Yumurtalarımızı güzelce çırptıktan sonra şekerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra irmiğimizi ilave ediyoruz. Unumuzu da ekleyip kabartma tozu ve vanilyalarımızı da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Biraz tatlılığını kırsın diye birkaç damla limon damlatıyoruz ve bir fiske tuz ilave ediyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra fırın tepsimize döküyoruz kek harcımızı. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımıza kekimizi veriyoruz. Kekimiz pişerken şerbetimizi hazırlayalım. Şerbetimiz için üç su bardağı süt ve iki yemek kaşığı şeker kullanacağız. Sütü kaynatmamıza gerek yok. Sadece şekeri eritmek için biraz ısıtıyoruz. Daha sonra soğuyana kadar da bekliyoruz. Fırından çıkarmış olduğumuz kekimize bir kürdan yardımıyla delikler açıyoruz ki şerbetimizi iyice içine çeksin. Soğumuş şerbetimizi kekimizin üzerinde güzelce gezdiriyoruz. Ufak bir püf noktası da kekin ilk sıcaklığı geçtikten sonra şerbeti üzerinde gezdiriyoruz. Evet, sıra geldi en üst katmandaki kremaya. Kremamız için malzemelerimiz üç su bardağı süt, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı pirinç unu, üç yemek kaşığı şeker, bir paket vanilya ve bir paket krem şanti. En üstünü süslemek için de karamel sos. Kremamızı yaparken vanilya ve krem şanti haricindeki tüm malzemeleri sütümüze ekliyoruz ve ocağa alıp güzelce karıştırıyoruz. Kıvama geldiği zaman ocaktan almadan önce vanilyayı da ekliyoruz. Kremamız soğuduğu zaman üzerine krem şantiyi ekleyip mikser yardımıyla çırpıyoruz. Tam da bu kıvama geldiğinde kremamızı kekimizin üzerine yayabiliriz.
Dilerseniz karamel sosu dökmeden önce kekinizi buzdolabında biraz bekletebilirsiniz daha iyi tutması için. Karamel sosumuzu şeritler halinde kekimizin üstüne sıkıyoruz. Daha sonra bir kürdan yardımıyla üzerinden geçerek süslememizi yapıyoruz. Evet, annemle mutfakta usulü kolay trileçemiz hazır. Yiyen herkes gerçekten bayıldı. Çok hafif ve çok lezzetli bir tatlı oldu. Umarım siz de çok beğenirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun.